Merhabalar, en güzel konu bebeklerde ek gıda süreci. Şimdi anneler çok hevesle ve merakla ek gıdaya ne yapacağız, ne zaman geçeceğiz diye merak ediyorlar. Çocuk doktorları olarak ilk iki yıl doğduğundan itibaren ilk iki yıl anne sütü. Yani anne sütünün ötesinde başka herhangi bir şey tadmıyoruz. Bizim için en kıymetlimiz, her geçen gün önemini daha fazla kavradığımız bir durum. Bu süreç içerisinde altıncı aydan sonra da ek gıdaya başlamak çocuğun gelişimini desteklemek açısından çok çok önemli. İlk altı ay mümkün olduğunca sadece anne sütüyle gitmek, altıncı aydan sonra anne sütünün yanına ek gıdaları ufak ufak başlamak gerekiyor. Şimdi ek gıdayı anne hevesle başlarken ve beklerken, başlamayı beklerken bizim ona öncelikle önerimiz bunu tek tek adım adım gitmektir. Çünkü ek gıdalarda her zaman çocukla ne yaşayacağımızı ileriki döneme doğru keşfetmemiz, bilmemiz adına. Şimdiye kadar anne sütünden başka bir şey almamış bir çocuğa herhangi bir gıdayı başlarken önce tek tek başlamak, üç gün kuralına uygun başlamak, ayına, mevsimine uygun sebzeyle, meyveyle, yoğurtla başlamak, doktoruyla annesi arasındaki bir bütün ilişki sağlayarak güven ilişkisi içerisinde ve kesinlikle paket ambalaj ürüne girmeden ve bu, bu süreçte düzgünce ilerleyerek sağlamak, dönemsel olarak bebeklerin hani damak zevkine uygun ya da işte mesela diş çıkartma dönemlerinde bu işlerin biraz aksayabileceği, yeme alışkanlıklarının değişebileceği göz önüne alınarak bu yolda hareket etmek çok daha önemli ve kıymetli. Hazır paket ambalaj ürünün yedirilmemesi, bu tür gıdalardan uzak durulması çocukta gelişebilecek alerjik reaksiyonlar açısından da çok kıymetli ve önemli. E, gıdaların mümkün olduğunca doğal hazırlanması, tekli gıda ile başlamak, işte en az üç gün tattırmak ki bu tattırma süreciyle de doyurma süreci birbirinden tamamen farklı. Tattırmak başka bir şey, doyurmak başka bir şey. İşin ucunu kaçırmadan ek gıdayı fazlaca arttırsak o en kıymetli anne sütü dediğimiz çocuğun için en önemli gıdadan, en temel besin kaynağından çocuğu mahrum etmek demektir. O yüzden ufak ufak adımlarla gitmek, altı ay bir yaş arasında katı gıdaya alıştırmak, pütürcüklü gıdaya alıştırmak, el ağız koordinasyonu gelişimiyle birlikte çocuğun kendi başına yeme alışkanlığını sağlamaya çalışmak. Öncelikle bebeği tanımak. Her çocuğun damak zevki bir değil çünkü. Kimi çocuk daha tatlılardan hoşlanırken, yani tatlı derken tabii ki bir yaşına kadar şeker, tuz kesinlikle yasak. Meyvelerden, hani sebzelerden ayına uygun olarak başlanılması ve çocuğun damak zevkine uygun olarak menülerin düzenlenmesi ve anne ile bebeğin göz koordinasyonu sağlanarak yemeklerin yedirilmesi, daha keyifli bir ortamda yedirilmesi, çocuğun buna iştirak etmesi, çocuğun aile sofralarına oturarak bunların sağlanması, bu konuda böyle bir savaş ortamına girilmeden, bir gerginlik yaşanmadan keyif içerisinde bunların sağlanması doğal süreç olarak ek gıdaların yerine oturması çok daha kolay olacaktır.